Merhabalar. Bu dersimizde arkadaşlar bir mounting panel dediğimiz aslında panel görünümü oluşturma iki boyutlu olarak ona geçeceğiz. Buna geçmeden önce de şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Şimdi bakınız, burada bir oluşturduğumuz makroda M'e bastığımız zaman şurada görmüş olduğunuz gibi window makro, sembol makro olarak geliyor arkadaşlar. Ve biz eğer ki bir sistem için oluşturacağımız bir makroyu grafik anlamında pano gösterim yapmak istiyorsak, yani şöyle söyleyeyim. Şimdi ben buraya geleceğim ve bu delta'nın şu şekilde bir yapısı olduğunu varsayalım. Şimdi bunu oluşturmak istiyorum ben. Bu da bizim sistem üzerine çok yakın oldu bunlar. Şöyle ayırabilir miyiz acaba? Biraz daha çekelim sağ tarafa. Biraz daha sağ. Diyelim ki arkadaşlar şu kısımda bizim grafik anlamında yapmamız gereken, pardon, şunu silelim. Şunu delete yapalım ve ardından bu ve bu ve bu Ctrl C deyip şuraya getirip yapıştıralım. Ardından da diyelim ki hızlıca şu şekilde bir kontrol bloğumuz olsun. Bu da görünüm olarak bizim deltamızın, şurada bir keypad ekleyelim. Çok hızlıca ve rastgele yapıyorum arkadaşlar. Bu deltanın da artık bu bizim makromuz çizimimiz için, bu da bizim mounting panelimiz için. Şimdi biz bunu şuradan artık değiştirmeliyiz. Nasıl değiştirmeliyiz? Şimdi bu bizim sistemimizin üzerinde arkadaşlar bizim sembol makromuz pekala ve aynı zamanda şurada multiline olarak gözüken bir makromuz. Fakat biz bunu artık bizim panel görünümümüz için kaydetmeliyiz. Yani artık bu panel layout olmalı ve ardından da extras kısmından define handle kısmından şurası seçilmeli ve OK demeliyiz. Artık bu panel görünümü olduğu sayfalarda bu şekilde gelecek. Multiline olduğu sayfalarda bu şekilde gelecek. Yani M dediğimiz zaman arkadaşlar bu bu şekilde gelecek. Görmüş olduğunuz gibi. Ama eğer bu sayfa panel layout olsaydı böyle gelecekti. Şimdi bunu umuyorum detaylı bir şekilde hızlıca anlatabilmişimdir sizlere. Gidelim, yeni diyelim. Artık burada biz panel layout diyeceğiz. OK diyeceğiz. Ve ardından da buraya bir mounting panel nasıl yapacağız? Insert device diyelim. Şurada aşağı tarafta arkadaşlar mechanics kısmında bir sistemimizin içerisinde bizim mekanik assembly kısmı olabilir, housing olabilir. Mounting panelleri ihtiyacımız var. Bu da değil. Ardından biraz da aşağı gidelim.
Buralar değil. Housing. This one. Evet. Burada mounting panel arkadaşlar seçeceğiz bir tane rastgele. Ben buna şöyle OK diyeceğim. Şu şekilde buraya bırakacağım bunu. Buna da mounting paneli. Şimdi bakalım, mounting panel biraz büyük oldu. Belki sayfanın özelliklerini de 1'e 2 yap, 1'e 5 yapsak. Şimdi mounting panelimiz de bu sefer çok küçük oldu buraya ama getirelim. Çok da kritik değil. Bunu büyütebiliyoruz zaten. Bakın, bu bizim mounting panelimiz. Şimdi buraya gelip sağ tıklayıp Insert Device deyip arkadaşlar. Ardından da çok hızlıca ve basitçe şurada görebiliriz biraz yukarıda. Şimdi burada bus barlar var arkadaşlar. Ve aynı zamanda cable duct dediğimiz işte kablo kanalları vesaire hepsi burada. Şimdi burada da kalınlık ve diğer detayları görebilirsiniz. Ben buna 1'e 1 diyeceğim. Şu şekilde bakın, bıraktığınız zaman bunlar zaten çok küçük olarak burada kalacaktır. Biz scale'i çok değiştirdiğimiz için, fakat ben bunu büyüteceğim biraz şu şekilde. Evet, şu şekilde geri gelelim, biraz daha yakınlaşalım. Ve ardından da bunu tamamen büyütelim. Biraz daha küçültelim şu şekilde de. Bunu da kopyalayalım. Ardından buraya getirip yapıştıralım. Şimdi bu bizim artık panel görüntümüz olsun. Hiç gerek yok şey yapmaya. Şimdi burada arkadaşlar düşünün, sürücüleri ekleyeceğiz. M'e bastım. Bakın artık Delta'nın direkt şey geliyor. Panel layout'u. Neden? Çünkü ben artık panel sayfasındayım ve panel oluşturuyorum. Bu görüntüyü bize direkt veriyor. Ben bunu aç dedim. Bakınız, buraya getirdim. Bu Delta 1, Delta sürücü 2. Burada arkadaşlar bu şekilde ben koyuyorum. Bunlar scale kısımları ayarlanabilir ve düzeltilebilir. Yani bu çok kritik değil. Sadece bir panelin nasıl oluşturulduğuna dair sizlere bir şeyleri gösterebilmek adına. Assembly kısmında da komponentlerin içerisinde de bakın burada bizim converter kısmımız olacaktı. Yine burada gidelim, lenzeleri göreceğiz. Bakın, lenze sürücülerin yapısını şuraya getirelim. Bakın, lenze sürücüleri böyle yerleştirelim. Artık bunu bu şekilde buraya koymaya başladık. Yani panomuzu oluşturmaya başladık. Yine ben sağ tıklıyorum. Insert Device kısmında da eğer bulabilirsek şurada Protection kısmında inceleyelim arkadaşlar. Ne bulabiliriz? Şurada Protection Device kısmında bizim Door Mounted kısmımız vardı. Mesela şunu alalım. Bu bir şey içermediği için, yani grafik bir gösterge. Hani bunu buraya bırakamadığımız söylüyor. Yani gösterge grafiksel olarak bize bir şeyler gösteren bulabilirsek eğer şurada yan tarafta da görebiliriz. Onlardan da seçip yani şurada Protection Device kısmına, röle, kontaktör kısmına gidelim. Şuradan bakalım elimizde ne var ne yok.
Şimdi biraz daha yukarı çıkacağım ben. Şurada kontaktörlere bakalım. Grafik göstergesi olan varsa arkadaşlar onu göstermeye çalışacağım sizler için. Yine röle herhangi birinin benim parçalarımın arasında, yani datamda, Eplan datamda bunların hiçbiri gözükmüyor. Şuradan terminaller var. Yine bunların da birer grafiksel görünümü yok arkadaşlar. Şunlara bakalım. Burada var mı? Bunlarda da yok. Transformers kısmı belki şurada bir şeyler bizim karşımıza çıkabilir. Ama bunların da bir grafiksel görünümü şu şekilde yok arkadaşlar. Sadece bir kutunun içinde bu şekilde gözüküyor. Fakat çok kritik değil. Bakınız bu şekilde de pano görünümünü oluşturabilir, düzenleyebilir, ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Panodaki görünümlerinizi de atıyorum işte bir sistem için. Mesela şöyle düşünelim. Gidelim şuraya, PLC'mizin olduğu noktaya. Şurada yakınlaşalım. Ve bu bizim şu an arkadaşlar görmüş olduğumuz 3 hat şeması için sistemimizdeki Create Symbol and Window Macro'da ben bunu alıp şu şekilde Panel Layout diyebilirim. Buna da şey diyebilirim. GMT panel diyorum arkadaşlar. Bakın şimdi tekrardan panelimize gidelim. Ardından M'e bastığım zaman GMT panelin bakın böyle olduğunu göreceksiniz. Artık GMT paneli de CPU'muzda şuraya panel yapısında yerleştiriyor olabiliriz. Gördüğünüz gibi PLC'miz de buraya yerleşti. Bu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Bu da basitçe bir panel yapımı, panel yapısı. Bir de Enclosure Legend kısmı var. Nedir bu? Şimdi arkadaşlar çok önemli. Reports, yani raporlara gidip rapor üreteceğiz. Nasıl üreteceğiz? Eplan'da arkadaşlar yeniye tıklayıp bakın şuraya gelip refresh edebilirsiniz. Yeni diyeceğiz. Şurada Enclosure Legend diyeceğiz arkadaşlar. OK diyeceğiz. Hangi forma bu yapıda hani kullanmış olduğumuz ürünler gelsin? Şu formu seçeceğim ben buradan. OK diyeceğim. OK diyeceğim. Ardından sayfamızın adı da mesela ben buna 0.c demek istiyorum. Eğer kabul ediyorsa, etmiyor. O zaman 7 olsun. Tamamdır. Ardından OK diyorum. Ben buna da kapat diyeyim arkadaşlar. Oluşturdum. Bakalım. Evet, oluşturdu. Kullanılan cihaz listesi de burada. Bakın görüyorsunuz. İşte Rittal'ın bizim kullanmış olduğumuz panosu. İşte şurada Quint güç kaynağı. Aynı zamanda Lenze'nin cihazlarını burada görebilirsiniz. Neden böyle? Şimdi şöyle arkadaşlar. Gittiğimiz zaman panele, şu panelde kullanılanları gösteriyor. Şimdi şunların bir karşılığı yok. Yani şunlar bir gösterge olarak burada ama bunların bizim parçalar kısmına atılmış değiller ama şunlar bakınız Lenze'nin ve diğerlerinin direkt bizim database'imizden, part kısmından aldığımız olan ürünler. Bu sebepten şu mesela aynı şekilde Quint PS. Tüm bu sebeplerden dolayı şuradaki tüm ürünleri, kullanılan tüm ürünler arkadaşlar bize sadece pano alanında kullandığımız ürünleri burada gösteriyor arkadaşlar. Kullanılmış, kim üretmiş vesaire vesaire bütün hepsini arkadaşlar function testlerini, buradan bağlantılarını, buradan direkt o tekstlere atlayabilmeyi gösteriyor Eplan. Bu videomuzda arkadaşlar ben burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.